Hilal Kaplan. O geceyi çay içip T V'den izleyenler tiyatro diyor. Ayla ve Yasin Kasarcı darbe girişiminde on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde aynı anda kurşun yedi. Gazi olan Kasarcı çifti elinde silah olmadan FETÖ ile mücadele edenler aşağılanıyor, hakaret ediliyor. Beş yıl önce aynı vakitlerde aynı yerdeymişiz. İki ay sonra tanıştık. Bir daha da ayrılmadık. Ayla ve Yasin Kasarcı. Karı koca gazilik nasip olan tek çift. Beş yıl sonra hem o geceyi hem de gelinen noktayı on beş Temmuz Şehitler Anıtı'nda buluşup konuştuk. Anlatacakları çok şey vardı. O hain gecede yaşadıkları hafızalarındaki yerini dün gibi koruyordu. Sözü uzatmadan onlara bırakıyorum. Ayla Kasarcı. Kanser tedavisi görüyordum. O anda can geldi. on beş Temmuz günü kanser tedavisi için hastaneye gittim. Eve geldiğimde çok yorgundum. Eşim halı sahaya gitmişti. Saat yirmi üç otuzda eve geldi. Yatsı namazlarımızı kıldık. Cumhurbaşkanımızın halkımı meydanlara davet ediyorum cümlesini duydum. Parmağımı kaldıracak halim yokken o anda bir can geldi. Köprünün girişinde Hazreti Ali Camii'nin önünde ateş açılmaya başlandı. Türk bayraklarıyla yaralılara tampon yaptık. Salahlar yükselmeye başlayınca aldığımız kuvvet bambaşkaydı. Gişelere yaklaştığımızda tekrar ateş açtılar. Yere düştüm, Yasin ben vuruldum diye bağırdım. Kafamı çevirince eşimi kanlar içinde yerde gördüm. Ben ayağa kalkabildim ama eşimde hareket yoktu. Ben Yasin kalkacak ve direnmeye devam edeceğiz diye düşünüyordum. Üsküdar'da bir hastaneye gittik. Meğer gittiğimiz hastane bu hainlerinmiş. Eşimi ameliyata aldılar sanıyordum. Meğer bir sedyenin üzerinde kanlar içinde bırakmışlar. Numune Hastanesi'ne gittik. Mahşeri kalabalık vardı. Doktorlar parmak arası terlikleri ve atletleriyle görev başındaydı. Eşimi alıp götürdüler. Saatlerce aradım. Bir doktor morga bak dedi. Bu cümle aylarca kafamda çınladı. Eşim beş gün komada kaldı. Uyandığında ilk sözü başardık mı oldu. Üzerinden beş yıl geçti. O geceyi televizyonlardan çay kahve içerek izleyenler on beş Temmuz'a tiyatro ve senaryo diyorlar. on beş Temmuz'da elinde silah olmadan FETÖ ile mücadele edenler aşağılanıyor, hakaret ediliyor. Yasin Kasarcı. Allah o gece korkuyu kalbimizden aldı. Köprüde salahlar yükselirken aslında biz en sevgiliye ulaşmak istiyormuşuz. Belki de o yüzden Allah korkuyu bizim kalbimizden aldı. Önümüzde vurulanlara yardım ederken de hiç korkmadık. Ama farkında değiliz ki o salahlar bizim için okunuyor. Eşim vurulduğu zaman ben ona doğru dönünce ben de yandan vuruldum. Vurulduğum yere elimi koyduğumda kan vardı ve o an aklıma Yunus Aleyhisselam geldi.
La ilahe illa ente sübhaneke inne kuntu minez zalimin dedim ve ses gitti. Kelime-i şehadet getirdim ve yere yığıldım. O anda bir arkadaş yüzümü tuttu. Abi bende kal dedi ve sonrası bende bitti. İlk ameliyatımda dalağımı aldılar. İkinci ameliyatta vücudumdaki mermiyi çıkarttılar ve yapılan incelemede Vedat Yıldız isimli üsteğmenin silahından çıktığı anlaşıldı. Oradaki erlerden Kurtuluş Kaya'ya şehitlik verildi. Komutanları öldürmüş. Bunların linç diye sundukları asker halka ateş etmeyi reddediyor, komutanları infaz ediyor. Ahmet Taş'tan halka ateş edeceksin emrine uymayan askeri infaz etti. Linç dedikleri aslında kendi yaptıkları. on üç ameliyat oldum. Spor yapmayı severdim. Şimdi tek başıma merdiven çıkamıyorum. Rabbim bir daha ülkemizi yaşatmasın ama yine olursa yine Cumhurbaşkanımızın bir talimatına bakarız. Kim olursa olsun vatanımızı savunuruz. Attıkları bombalardan çelik demir silahlar erimiş. Şehitlerin tabutlarına kum torbası koydular. Ağırlık olsun diye. Cumhurbaşkanımızın Marmaris'te kaldığı yere dört bin beş yüze yakın mermi sıkılmış. Nasıl bir tiyatro bu?